E, Türk Telekom'un sonuçlarından da çok kısaca bahsedelim. Tahminlerin yaklaşık iki katı bir net kar açıkladı piyasa. E, tahminleri yedi yüz milyon lira civarındayken bir nokta dört milyar liralık bir net kar açıkladı. Burada vergi geliri etkili oldu. Dolayısıyla operasyonel performanstan gelen bir katkıdan bahsedemiyoruz aslına bakarsanız. Evet, kar çok güçlü fakat Türk Telekom'un esas faaliyetlerinden değil bu kar, e, güçlü kalması durumu. E, abone sayısında elli üç bin abonelik bir artış var. elli iki milyona yükselmiş. Yani çok ufak bir artış var. Sabit geniş bant tarafında yine seksen yedi bin abone artışı var. on dört nokta altı milyona yükseliyor. Yani on dört on beş milyonluk bir büyüklükte seksen yedi binlik bir artış çok büyük sayılmaz. E, A R P U denilen bir kavram vardır. Average Return Per User. Yani, e, kullanıcı başına ortalama gelir olarak bunu isimlendirebiliriz. Buradaki büyüme yüzde on dokuz civarında. Bu olumlu. Ve sonuçların ardından yönetimin de, e, gelecek döneme dair beklentilerinde bazı revizyonlar gördük. Burada konsolide gelir artışı, e, yüzde yirmi üç yirmi beş bandından yüzde otuz üçe yükseltildi. E, konsolide FAVÖK beklentisi de on yedi on sekiz milyar liradan on sekiz buçuk milyar liraya doğru biraz daha yukarıya çekildi. Burada da hedef fiyatımız yüzde otuz yedi civarında bir potansiyel sunuyor. Rakamlara bakarsak da, e, Türk Telekom'da <clears throat> hemen marjlara geçeceğim. Marjlardaki daralmalar biraz dikkat çekmekte. Buradan baktığımızda o marjlardaki daralmayı grafikte de çizgi grafikler üzerinde görüyoruz.